İnsanların hiçbir zaman ulaşamadıkları, ulaşsalar da anlamadıkları sihirli bir ülkede muhteşem bir gölet varmış. Bu göletin berrak sularında çeşit çeşit balıklar yüzer. Yemyeşil suları etrafa renk renk yansımalar yaparmış. Ta ki öfke ve hüzün bu gölete aynı anda girene kadar. İkisi de giysilerini çıkarıp göle girmişler. Öfkenin acelesi varmış. Bilirsiniz öfkenin her zaman acelesi vardır. Nedenini bilmediği bir şekilde çarçabuk yıkanıp gölden fırlayıp gitmiş. Öfke aynı zamanda kördür de. En azından gerçeği açıkça ayırt edemez. Hemen eline ilk geçen giysiyi almış, giyip koşa koşa gitmiş. Bu nedenle aslında bu giysi onun değil, hüznün giysileriymiş. Daha sonra, uzun bir zaman sonra yavaş yavaş ağır ağır yıkanan, keyfine varan hüzün yavaşça gölden çıkacağı sırada bir de bakmış ki kendi giysilerinin yerinde yeller esiyor. Hüznün en sevmediği şey de çırılçıplak kalmak. <laughs> Zamanın geçtiğini fark etmemiş ve de gölün kıyısındaki bir tek giysi olan öfkenin giysisini üzerine geçirmek zorunda kalmış. Ve bu olaydan sonra insanlar zalim, kör, korkunç öfkeyle karşılaştıklarında çoğu zaman şaşırıp kalmışlar ve biz de aslında kendi içimize iyice bakarsak gördüğümüz öfkenin ardında derin bir keder, hüzün, hayal kırıklığı, acı ya da birçok başka duygu olduğunu fark edebiliriz. Öfke kılığının ardında gizli, çok çeşitli, çok farklı ve hepsi de anlaşılmaya muhtaç birçok başka duygu var. Eğer kelimelere dökebilseydi sanırım şöyle derdi hüzün. Ya da ben hüzün diyorum ama siz onun yerine diğer duyguları da lütfen koyarak düşünün. Beni yargılamadan dinlemeni istiyorum. Öğüt vermeden fikir vermeni. Karşılık beklemeden güvenmeni. Benim adıma karar vermeye kalkışmadan yardım etme niyetini. Beni yok etmeden özen göstermeni. Kendini ve sorunlarını bana yansıtmadan bakabilmeni. Beni itmeden şevk vermeni, soluğumu kesmeden sarılmanı, koşulsuz sevmeni. Bu kısa hikaye umarım size ilham ve motivasyon vermiştir. Daha fazla şeyler için Facebook hesabıma, YouTube kanalıma bakabilirsiniz. YouTube kanalım Psikolog İnci Güçer. Facebook'ta uzman klinik psikolog İnci Güçer olarak varım. Instagram hesaplarımı zaten takip ediyorsunuz. Sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.